Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an'dan İdraka Yansıyanlar kitabından devam ediyoruz. Hud Suresi. Rabbena erinal hakka hakkan verzukna ittiba'e ve erinal batile batilen verzukna ijtinabe. فَلَمَّا رَأَى أَيْدِيَهُمْ لَا تَصِلُ إِلَيْهِ نَكِرَهُمْ وَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِفَةً قَالُوا لَا تَخَفْ إِنَّا أُرْسِلْنَا إِلَى قَوْمِ لُوطٍ وَامْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَضَحِكَتْ وَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ وَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ وَمِنْ وَمِنْ وَرَاءِ إِسْحَاقَ يَعْقُوبُ. Ellerinin yemeğe uzanmadığını görünce onları yadırgadı ve onlardan dolayı içine bir korku düştü. Dediler ki, korkma, biz melekleriz, Lut kavmine gönderildik. O esnada hanımı ayaktaydı ve bu sözleri duyunca güldü. Biz de ona İshak'ı, İshak'ın ardından da Yakup'u müjdeledik. Hud suresi yetmiş ve yetmiş birinci ayetler. O dönemin törelerine göre misafir, misafir olduğu evde kendine ikram edilen yemekten yemeyince ziyaret sebebinin hayırlı olmadığı düşünülürdü. Ve aslında bu elçilerin getirdikleri mesaj da hele Hazreti İbrahim gibi evvah ve halim olan birisi için oldukça garip ve bir o kadar da ürperticiydi. Gerçi elçi olarak gelen melek, gelenler melekti ve onlar için de bizim anladığımız manada yeme içme söz konusu değildi ama Hazreti İbrahim'e ilk mesajı tabiatlarının o dalga boyuyla arz etmeleri halim ve evvah bir sineye meseleyi yumuşata yumuşata sunma üslubuyla izah edilebilir ki karşılıklı selamla başlamış bir mülakatın siyakı olarak da fevkalade uygun düşmektedir. Peygamberin aldığı bazı sinyallerle korkulu dakikalar yaşaması, nübüvvet firasetinin tevil-i ehadisle vardığı bir neticedir ki, onun idrak ve marifet ufkuna göre içinde bulunduğu atmosferde bazı garip olaylar cereyan edeceğini sezmiş, korku üstü ve mehabet televvünlü bir mehabetle ürpermiştir. Az sonra sadme-i ula'nın şoku atlatılacak, his ve heyecanın yerini peygamber mantığı alacak. O da hilmü silmini bir kere daha sözle ifade edecektir ama mebdede duyulup yaşananlar bunlardır. Bu muharebede Hazreti Sare validemizin ayakta olmasıyla alakalı şu hususlar söylenebilir. bir. O yemek esnasında misafirlere bizzat hizmet ettiği için ayaktadır. Veya hizmetçileri olsa bile misafirlerine tazimen ayakta bulunmayı tercih etmiştir.
İki, misafirlerin davranışlarındaki gariplik onu da tedirginliğe sevk ettiğinden ayakta tetikte bekliyor gibi bir hal içindedir. Bu tedirginlik ya meleklerin müjdesi veya kendinde sezebildiği değişikliğin ortaya çıkacağı ana kadar da devam eder. üç. Hazreti Meryem ruhu veya Cebrail aleyhisselam görünce hamile kaldığı gibi ihtimal Hazreti Sare de bu melekleri görünce mucize kabilinden hamile kalmış ve bunu hissedince de biraz önceki telaşın yerini tebessümle ruhtan fışkıran bir hayret almıştı. dört. En kuvvetli ihtimal Hazreti Sare haise idi. Yani hayızdan kesilmiş yaşlı bir kadındı. Adet görmeyen bir kadının çocuğu olması ise sebepler dairesinde mümkün değildi. İşte tam o orada kan gelerek hayız görmeye başlamış olabilir ki bunun anlaşılması da daha çok ayaktayken olabilir. İşte Hazreti Sare bunu hissedince güldü ve arkasından da kendisine İshak müjdelenerek bişaretin hakkaniyeti ile bişaret aynı anda tezahür ediverdi. Arapçada dahikatil mer, mer'at sözünün kadın hayız olduğu manasına gelmesi de bu mülahazayı destekliyor gibidir. Her şeyin en doğrusunu Allah bilir. Yusuf Suresi. Ve şeravhu bisemani bahsin darahim ma'dudat ve kanu fihi minezzahidin. Onu değersiz bir fiyatla sayılı birkaç dirheme sattılar. Onlar zaten ona değer vermemişlerdi. Yusuf Suresi yirminci ayet. Zühd, rağbet göstermeme, arzu etmeme, değer vermeme, terk etme anlamlarına gelir. Bu manada dünyadan yüz çevirip ahiret arzusu ile kendini ibadete salanlara zahid dendiği de herkese bilinmektedir. Öyleyse ve kânû fîhî minezzâhidin. Bu konuda zahitçe hareket ettiler, müstani davrandılar demektir. Yalnız Yusuf'u değersiz birkaç kuruşa satan kimlerdi? Kardeşleri mi yoksa kervandakiler mi? Ayet mutlak olduğu için her ikisi de olabilir. Nitekim müfessirler bu konuda hep farklı farklı görüşler beyan ede gelmişlerdir. Yusuf'u satan kardeşleri de dediğimiz takdirde evvela onun gelecekte önemli bir zat, hatta peygamber olacağını bilemedikleri ve yaptıkları işin yanlışlığı ruh haleti içinde bir an evvel ondan kurtulmayı düşündükleri için maddi manevi cihanpaha birini hür olduğu için bisemenin bisemenin bahsi, yani haram paraya kıymetler üstü kıymeti haiz olduğu için de bisemeni bahsin değersiz üç beş kuruş bir şeye sattı ve nedamet gününe kadar haybet ruh aleti yaşadılar.
Bu işi yaparken kardeşleri bunu düşünecek durumda değildi. O acelecilik ve telaş içinde ayakları, elleri birbirine dolaşıyordu ki hemen zahitçe davranarak onu birkaç dirheme satıverdiler. Görüldüğü gibi burada resmedilen böyle bir ruh haleti açısından bunlar Yusuf'un kardeşlerinden başkası olamaz. Zira köle alışverişinin normal olduğu ve para vererek ticaret yapmak kastıyla satın aldıkları köleyi Mısır'da yeniden satarken kervandakilerin böyle bir halette olması çok muvafık düşmüyor. Bir veçhi muvaffakatı, muvaffakatı var. O da böyle garip bir kuyudan, garip ve oraya düşecek gibi görünmeyen bir çocuğun bir garip maceranın kurbanı olarak buraya düşmüş olabileceği ki "Kâle ya buşra hâzâ gulem" cümlesi bunu hem ses hem söz hem de musikisiyle ifade etmektedir. Yani bu buluntu çocuğu bir an evvel elden çıkarıp işlerine, bak, işlerine bakmalıdırlar. Böyle yapmayıp da onun gerçek değerini aramaya kalkarlarsa bisemanin bahsini dahi elde kaçırabilirler. وَلَقَدْ حَمَّتْ بِهِ وَحَمَّهْ بِهِ لَوْلَا أَنْ رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ كَذَٰلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَفَحْشَاءَ وَفَحْشَاءَ إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ. Andolsun ki kadın ona meyletti. Eğer Rabbinin burhanını görmeseydi ki gördü, o da kadına meyledecekti. Fakat etmedi. İşte böylece biz ondan kötülük ve fuhşu uzaklaştırmak için delilimizi gösterdik. Şüphesiz ki o ihlasa erdirilmiş kullarımızdandı. Yusuf Suresi yirmi dördüncü ayet. Gerek meallerde gerekse tefsirlerde bu ayet incelenirken iki ayrı açıdan hata edilmekte. Bir, Hazreti Yusuf her Hazreti Yusuf gibi her haliyle salih, muhlas bir peygamberi normal beşeri his ve arzularının cenderesi içinde ezilen sıradan bir insan gibi görüyor. Böyle bir yaklaşımla ayete mana veriyor ve kadın ona meyletti, o da kanına, kadına meyletti. Ama o Rabbinin burhanını gördü diyorlar. Halbuki gerek o güne kadarki yaşamıyla Hazreti Yusuf'un sıdk ve salah ile örtülü hayatı ve gerekse bu ayetin devamındaki ifadeler, yani fuhşun ve kötülüğün fevkaladeden ondan uzaklaştırılması, ismi mef'ul sigasıyla muhlas yani vehbi ve cebri lütfu ile ihlasa erdirilen bir zat olması ayete böyle mana vermeye ve onun hakkında böyle düşünmeye manidir.
İki. Meseleye beşeri realitelere ters bir düşünceyle yaklaşanlar ise Hazreti Yusuf'un şehvi istek ve arzusu yoktu diyorlar. Her iki düşünce tarzında da bir kısım eksikliklerin olduğu açıktır. Peygamber de beşerdir ama masumiyeti ve masuniyeti itibariyle beşer üstüdür. Şehvatı vardır ama hakkın siyanetiyle onun peygamberine azim ve iradesine tabidir. Burada anlatılmak istenen Hazreti Yusuf'un beraatidir. Öyleyse mealde belirttiğimiz gibi şehvani arzularına rağmen Yusuf Aleyhisselam hakkın siyanetine sığınıp o müthiş iradesini kullanarak kadına asla meyletmedi. Kur'an-ı Kerim orada olup bitenleri resmederken düpedüz kadın ona meyletmişti manasına ve lekad hemmet bi tabirini kullanmaktadır ki böyle bir yönelişin ne şaka ile ne de imtihanla yorumlanması söz konusu değildir. Yani Yusuf'a bu kapalı atmosferde yollar sonuna kadar açıktır. Ama o her zaman bir burhan üzerinde oldu. İman, marifet, işten münasebet ve bütün benliğine hakim bir mehavet ve mehabetin yönlendirmesiyle iradeli olmanın en güzel örneğini sergiledi. Sergiledi de bulunduğu yerin bütün menfezleriyle beden ve cismaniyeti açık olmasına rağmen o maazallah diyerek bu atmosferi paramparça edip ululara has bir buğutta kendi çerçevesini ortaya koydu. Evet, insanı fenalığın gayasına sürükleyecek, böylesine iç ve dış şartların aleyhte ittifak ettiği bir anda onu şart-ı adi planında siyanet ufkuna ulaştırıp ekstra mazhariyetlerle serfiraz kılan şey başka değil, onun ismet, iffet, sadakat ve sadakat düşüncesinin beslediği kamil insan olma iradesiydi. Zaten o Allah'a itaat etme ve ettirme misyonu için seçilmiş bir iman, bir imam, bir aksiyon ve misyon adamıydı. Aslında mevsimi gelince Zeliha da bu iffet abidesinin iffetine وَلَقَدْ ravettuhu an nefsihi festa'sam. Ben onun nefsinden kam almak istedim ama o sımsıkı iffet ve ismetine kilitli kaldı diyerek şehadet edecekti. Kâlet fezâlikunnellezî lemut lelumtunnâni fî ve lekad ravet ve lekad ravettuhu an nefsihi festa'sam. Kadın dedi ki işte hakkında beni kınadığınız şahıs budur. Ben onun nefsinden murad almak istedim ama o şiddetle ismet savunmasında kaldı. Yusuf Suresi otuz ikinci ayet.
Hazreti Yusuf tabir caizse edası endamıyla tam bir erkek güzeliydi. Öte yandan her peygamberde olduğu gibi Hazreti Yusuf'ta da derin bir iç güzelliği söz konusuydu. Evet, Hazreti Yusuf'un dışı da iç güzelliğinin mütemmimi, tabiri diğerle onun dışı yani cismani ve bedeni yapısı, iç derinlik ve muhtevasının fevkalade mütenasip bir zarfı gibiydi. Zeliha'ya gelince bütün nefsani istek ve arzularına yenik düşen insanlarda olduğu gibi nazarını faniden bakiye çevirip işin uhreviliğini bir türlü kavrayamadı ve sinesini cayır cayır yakan o muhabbet tamamen cismaniyete münhasır kaldı. Buna Hazreti Yusuf'un belirttiğimiz iç ve dış güzelliği eklenince insanoğlunun Hazreti Adem'den bu yana devam ede gelen hatası bir kere daha tekerrür etti ve insanoğlu bir kere daha aldandı. Yukarıdaki ayet İmre'eti Aziz'in önce kendisini levmeden sonra da Hazreti Yusuf'u görünce ellerindeki bıçaklarla ellerini doğrayan kadınlara karşı serzenişi ve kendi zaafının müdafaa mazmunu olarak ilahi beyana girmiştir. Ve o, ve o bu ifadeleriyle bir kısım cismaniyetin kulu kölesi aristokrat arkadaşlarına işte hakkında beni kınayıp delice gönlünü kaptırmış, doğrusu bu kadın çıldırmış dediğiniz genç. Bu halleriyle şahitlik durumunda olan o kadınlara karşı Yusuf'un cismaniyetinin çarpıcılığını itiraf ve kadınca ilk itiraf, ikinci itiraf ise onca baştan çıkarma esbabına rağmen وَلَقَدْ رَوَدْتُهُ عَنْ نَفْسِي فَاسْتَعْصَمْ. Ben ondan kam almak istedim ama o şiddetli bir şekilde bir iffet ve ismet savunmasına geçti. Sözleriyle vurgulanan bu yüce peygamberin temkin ve rasanatidir. Tümme bedâ lehum min ba'di mâ ra'â ra'âvul âyâti leyescununnehu hattâ hîn. Sonunda kesin delilleri görmelerine rağmen onu belli bir müddet hapse atmaları kendilerine uygun göründü. Yani Yusuf'u hapse atmada maslahat gördüler. Yusuf Suresi otuz beşinci ayet. Bu ayet birkaç açıdan yorumlanabilir. Bir, o gün kadınlar arasında konuşulan bu mesele Mısır'da çok şuyu bulmuştu. Dolayısıyla da toplumdaki dedikoduyu kesip atmak için Yusuf masum olsa da diğerlerinin zahiri ismeti adına onu, onun suçlu gösterilip hapse atılması gerekiyordu. Her dönemde hakim güçlerin hukuk anlayışları buna cevaz vere gelmiştir.
İki. Hapse atılma esnasında Hazreti Yusuf Aleyhisselam kendini müdafaa etmemektedir. Zira suçsuz olduğunu iddia ettiği an karşı tarafın ırz, namus ve iffeti tartışılır hale gelecektir. Halbuki bir peygamber cennete giden yolda kendi iffet ve namusunu koruduğu gibi muhatap ve hedef kitlenin itibar ve şerefini düşünme mecburiyetindedir. Yani kendini zinadan uzak tuttuğu ölçüde dilini de gıybetten muhafaza etmelidir. Nitekim o etmiştir de. Derken o beş on sene ömrünü hapishanede geçire dursun. Mısır'da bu şaiya çoktan unutulmuş ve hususiyle de yeni nesiller asla böyle bir şeyden haberdar olamamışlardır. Bu itibarla da Yusuf Aleyhisselam hapishaneden çıktığında bir dönemde dedikodusu, dedikodusu yapılan konulardan en küçük bir iz dahi kalmamıştır. Tabiri diğerle Hazreti Yusuf hedef ve muhatap kitlenin iffetini koruma adına beş on yıllık zindan hayatına razı olmuştur. üç. Neticede on yıl sonra da olsa Yusuf Aleyhisselam'a o istadı yaklaştıranlar bile El-âne hashasel hak, yani hak gerçek şimdi açığa çıktı diyerek tebriğede bulunmuşlardır. Herkesce müsellem olduğu gibi bir insanın kendini tenzih ve tebriğe etmesiyle bir başkasının tebriğe etmesi arasında dağlar kadar fark vardır. Evet, işte şimdi Yusuf Aleyhisselam için de halk arasında böyle daha tesirli olan bir başkasının tenzihi söz konusudur. Evet, Yusuf'un gömleğinin önden ve arkadan yırtılması gibi onların kriterlerine göre bir hadise ve ellerini doğrayan kadınların vicdani şehadetlerine rağmen ki günü gelince o şehadeti ilan edeceklerdir. Yukarıda bahsi geçen mülahazalardan ötürü o yüce nebi masumların da hapishanelere düşeceğinin açık öncülerinden biri olarak oraya girecek, çile dolduracak, kendi oluşumunu tamamlayacak, sonra zahiri planda kapıkulu olarak girdiği zindandan düşüncelerin ve gönüllerin fatihi olarak çıkacak ve bütün bir Mısır halkının sevgilisi haline gelecekti. Aslında o hürriyetini yitirdiği aynı anda ve aynı noktada gönüllere hakim olma sürecine de girmiş bulunuyordu. Nefis ve enaniyeti adına yokluğa itilirken kalbi ve ruhi hayatı itibariyle yeni bir dirilişe yürüyordu. Kendi kemalat-ı insaniyesini gerçekleştirmenin yanında ölü bir topluma da yeni bir ba'subadel mevt üfleyecek ve Hazreti Musa'ya, Hazreti Davud'a, Hazreti Süleyman'a, Hazreti Mesih'e, nihayet insanlığın iftihar tablosuna uzanan yollara Firavun ehramlarının tepesinden bir ışık tutacaktı. Tepesinden de bir ışık tutacaktı. Mevsimi gelince bunların hepsi gerçekleşti ve Yusuf Aleyhisselam arkadan gelenler için bir yad-ı cemil oldu.
Ve kâlâ ya nebiyye la tedhulu min bâbi vahid vahidin ve duhulu min evvâbi muteferrika. Sonra şöyle dedi. Oğullarım, şehre hepiniz bir kapıdan girmeyin, ayrı ayrı kapılardan girin. Yusuf Suresi altmış yedinci ayet. Hazreti Yakub'un aleyhisselam oğullarına yaptığı bu tavsiye münasebetiyle ilk akla gelenleri şöyle hülasa edebiliriz. Bir, bazı yorumcuların da belirttiği gibi Hazreti Yakub'un oğulları hem şekil ve şemalleri hem de kılık ve kıyafetleri bakımından görkemli, gösterişli olduklarından daha önceki gelişlerinde Melik'in de Mısır halkının da dikkatlerini çekmişlerdi. Bu sebeple halkın bunları tekrar gördüğünde bilhassa kıskanç nazarların isabeti, hatta çekememeleri söz konusu olabilirdi. İki. Keza böyle kısa aralıklarla birkaç defa Mısır'a gelip gitmeleri ve Hazreti Yusuf ile yakınlık tesis etmeleri Yusuf Aleyhisselam'ın makamını sarsabilirdi. Böyle farklı bir muamele de neden veya on kardeşler yine gelmiş gibi sözler dedikodu halinde her yanda şuyu bulabilirdi. üç. Ayrıca Hazreti Yakup Aleyhisselam Bünyamin'e de Yusuf'a yaptıkları gibi yaparlar endişesiyle bunları ikişer ikişer dağıtmayı, yeniden yanlış bir işte ittifak etmelerine fırsat vermemeyi de düşünebilir. dört. İsrailoğulları Mısır'a girince orayı manen ihya edecek ve orada bir kısım yenilikler meydana getireceklerdi. Böyle bir gaye-i hayalin en makul yolu da sırren tenevverat esasına göre dağınık yürüme, dağınık yerleşme ve toplu görünmeme mülahazasına göre gerçekleştirilmeliydi. Tabii bütün bunlar birer tedbirdi. Sebepler dünyasında bunlara riayet de tekvini bir vecibeydi. Bir vecibeydi ama bu tedbir ve stratejilerin tedbirleri, stratejileri, aşkın belaları, musibetleri önleyici anlamına gelmezdi. Gelmezdi ki sebeplere riayetle müsebbibül esbaba itimadı ifade sadedinde üstteki ayeti müteakip hemen şu tamamlayıcı ifade gelir. Ve mâ ugni ankum minallahi min şey inil hukmu illallah aleyhi tevekkelt ve aleyhi felyetevekkelil mutevekkilun. Ayrı ayrı kapılardan girin ama ne yapsam hiçbir hususta sizden Allah'ın takdir ettiği şeyi defedemem. Hüküm Allah'a aittir. Ben ona tevekkül ettim ve tevekkül edecekler de yalnız ona tevekkül etmelidirler.